Kocasinan Belediyesi ulusal ve uluslararası düzeyde başarı elde eden sporcuları ve onları yetiştiren antrenörleri ödüllendirdi. 16 sporcu ve 8 antrenöre toplam 54 altın verildiği programda konuşan Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, tüm sporcularla gurur duyduklarını ve onlara yakışır salon sporlarının yapıldığı yeni bir tesis yapacaklarını söyledi. Ödül töreninde sporcularla tek tek ilgilenen Başkan Çolak Bayraktar, raketi eline alarak masa tenisi oynadı ve sergilediği performansla göz doldurdu. Barbaros Mahallesi'ndeki Kocasinan Belediyesi Spor Merkezi'nde düzenlenen ödül törenine Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Kocasinan Kaymakamı İlhan Abay, AK Parti Kocasinan İlçe Başkanı Hüseyin Okan'dan, meclis üyeleri, davetliler, sporcular ve sporcuların aileleri katıldı. Sporcularla yakından ilgilenen Başkan Çolak Bayraktar, Kocasinan Belediyesi olarak geleceğin yıldızlarına büyük değer verdiklerini vurguladı. Her zaman sporun ve sporcunun yanındayız diyen Başkan Çolak Bayraktar şu ifadelerde bulundu.
Çocuklarımızın bu başarılarını görünce, azimlerini kendi ağızlarından duyunca gururlanmamak elde değil. Hele hele bir yönetici olarak ortaya koymuş olduğunuz çalışmaların neticesinde karşınıza bir başarı gelmişse, bir ürün ortaya çıkmışsa, bunu da müşahhas olarak yaşayınca oradaki mutluluk çok daha bir başka oluyor. Bizler sahada belediye olarak vatandaşa hizmet üretme noktasında her alanda elimizden geldiğince vatandaşın hayatını kolaylaştırmak için çalışıyoruz. Bunların çok daha önemlisi, yapmış olduğumuz fiziki çalışmaların çok daha önemlisi insana yapılan yatırım. İnsanın için yapmış olduğumuz çalışmalar. Hele hele bu çalışmaların odağında, merkezinde gençler ve çocuklar. Çocuklarımızı geleceğin mühendislerini yetiştirebilme noktasında acaba bir altyapı olabilir mi? Onların içerisindeki bu ışığı, herhangi bir kabiliyeti gün yüzüne çıkartabilir miyizin gayreti ve çabası içerisindeyiz. Bir diğer tarafta da içinde bulunduğumuz bu tesis gibi Kocasinan Spor Kulübü ile çocuklarımızın spora merakı olan, spor yapan gençlerimizin hayatlarına dokunarak onları sporda bir şeyler yapabilmenin gayreti ve çabası içerisindeyiz. Evet, burada bu tesiste ve masa tenisinde Bekir abinin büyük emeği var. Eline emeğine sağlık. Çünkü Kayseri'de masa tenisinin bu kadar belli bir noktaya gelmesi, iddialı bir hale gelmesinde onun emekleri çok büyük. Çünkü onun atmış olduğu filizler, onun atmış olduğu tohumlar bugün bir yerlere geldi. Türkiye'de şu anda milli takımda masa tenisi denildiği zaman eşittir Kocasinan Belediyespor deniyorsa, milli takımının bel kemiğini Kocasinan Belediyespor oluşturuyorsa bunda Bekir abinin büyük emekleri var, büyük gayretleri var. Ben ondan dolayı Bekir abiye bir kez daha sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum.
Rabbim inşallah güzel hizmetler yapmayı, gurur duyulacak hizmetler yapmayı nasip eylesin. Daha öncesinde uzunca bir zamandır üzerinde çalıştığımız ama yer noktasında uygun lokasyon arsayı temin etme noktasında emek verdiğimiz ama Allah nasip ederse masa tenisi için özel bir tesis yapacağımız sözünü vermiştim. Allah nasip ederse, Allah ömür verirse bu yılda tesisimizin projesi hazırlandı. Her türlü altyapısı hazırlandı. Arsa ile ilgili işlemleri geçtiğimiz aylarda tamamlandı, bitti. Artık arsa kamuya ait bir arsa üzerinde inşallah bu tesisi yapabilmek üzere bütün altyapı tamamlandı. Proje de tamam. Nasipse baharla birlikte inşallah ihalesini yapıp bu tesisimizde Kayseri'mize, Kocasinan'ımıza kazandırmış olacağız. Bütün gayretimiz, bütün çabamız mutlu, huzurlu bir Kocasinan inşa etmekle birlikte mutlu, huzurlu kişiler, çocuklar, gençler olması için de gayretimiz ve çabamız var. Rabbim bütün çocuklarımızın bahtını açık etsin. Gelecekleri aydınlık olsun. Hepsine ben başarılar diliyorum.
Bize böyle sağlıklı ortamlarda spor yapmamıza imkan tanıyan başkanımıza huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Her şeyden önce çocuklarımızı ve gençlerimizi milli, manevi ve ahlaki değerlere sahip gençler olarak ülkesini, vatanını seven, değerlerine sahip çıkan bireyler olarak yetiştirmek birinci amacımız, birinci hedefimiz.
Her kategoride Kayseri Kocasinan Belediyesi olarak minikler ve büyükler kategorisine kadar bütün kategorilerde kafaya oynuyoruz. Dereceler geliyor ve şu anda Türkiye'nin bütün beyni, fabrikası Kayseri Kocasinan Belediyesi'dir. İnşallah daha da iyi olacak.
Başarılarımıza il bazında birlikte başlayarak ulusal bazda, uluslararası bazda da sporcularımızı yetiştiriyoruz, başarılar elde ediyoruz. Başarılarımız da başkanımızın ve yöneticilerimizin desteğiyle birlikte daha da artarak devam edecek. Tekrardan biz başarılarımızı başkanımıza ve yöneticilerimize armağan ediyoruz ve teşekkür ediyoruz.
Uğur Hocam Down sendromlu çocuklarımızı milli takım düzeyinde yetiştiren hocamız aynı zamanda da. Sayın Kaymakam onlarla birlikte de onlar bambaşka bir dünya. Yani hakikaten o çocuklar bambaşka, pırıl pırıl çocuklarımız, bütün çocuklarımız olduğu gibi ama Down sendromlarımız da hakikaten böyle gördüğümüz zaman içimizi kabartıyor, ruhumuzu kabartıyor. Onlara da başarılar diliyoruz. Demin öndeydik. Allah bağışlasın. Kaça gidiyorsun? He?
Şöyle ellerini bir yap bakayım bir tane.
2'ye gidiyorsun.
Fatih Hocam bir adım geri abi şey yapayım. Şu arkaya alacağım.
Ne yapıyorsun sen öyle ya? Şimdi senin yaptığın ne oluyor bu? Ne? Bu hareket ne yani? Gardını aldın.
Kendine bak.
Bunu katacağım geride duruyor. Atan sıfır.